Rize Çayeli'nden sesleniyoruz efendim sizlere bugün bir güzellik koçuyla beraberiz. Buse Hanım'la beraberiz. Burada neler yapılıyor, nelerin faaliyetleri ve kadınlara ne gibi dokunuşlar yapılıyor? Hepsini kendisinden öğreneceğim ama önce kendisini tanımak istiyorum.
Ben güzellik koçu Buse Çiftçi. Ee, Gazi Üniversitesi Güzellik Hizmetleri bölümünden mezun oldum. Döne, okulumu birincilikle bitirdim. Sonrasında memleketim olan Rize'nin Çayeli ilçesine gelerek e, burada işlemlere başladım. Serüven şöyle başladı. E, küçüklüğümden beri resim yeteneğim vardı. Bu resim yeteneğini daha sonrasında öğretmenlikle taçlandırarak sonrasında da dedim ki neden güzellik alanında da olmayayım derken bu sektöre bu şekilde girmiş bulundum. Evet.
Burada tam olarak neler yapılıyor Buse Hanım?
Burada şu anda e, burası stüdyo tarzı bir yer. E, kendim çalışıyorum e, ve kişiye özel bakımlar belirliyorum. Ürünlerim, cihazlarım hepsi son sistem, yeni nesil, özellikle cilt bakımında yeni nesil dediğimiz e, yeni nesil cilt bakımı uyguluyorum. E, kişiye özel solüsyonlarla e, ve ürünlerle bakımımı gerçekleştiriyorum. Bunun dışında kalıcı makyaj yapıyorum. E, fakat kalıcı makyajda da o doğallığı bozmadan aslında kişinin yüzüne bakarak neler tam olarak e, eksik veya işte kişi kendini işte şu olursa nasıl daha iyi hisseder. Aslında bir nevi kendini iyi hissetmeyi e, veriyoruz. Bölgesel zayıflama yine e, birçok kadınımızda aslında e, kişi kendini aynaya baktığında hani işte şuramda spor yaptım ama bu sporla da gitmedi dedikleri noktada bizler küçük dokunuşlarla bu e, problem olarak gördükleri noktaları hallediyoruz. Bunun dışında yine selülit tedavilerimiz var. İğneli epilasyonumuz var. Özellikle e, lazer yaptırmıştır kişi ve bazı gitmeyen bir takım ufak tefek noktalarda e, kılları kalmıştır. Bunları da yok edebiliyoruz.